Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Streamer Life Simulator 2'nin yeni bir bölümünde arkadaşlarınızdayım arkadaşlar. Streamer Life Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsan en son nerede kalmıştık ben de tam hatırlamıyorum ama. Bir şeyler yapıyorduk arkadaşlar galiba. Şimdi şöyle şunu yerleri bir temizleyerek başlayalım. Bu bölüm 3 mü kaç 3 olması gerek herhalde. Böyle arkadaşlar bu bölüm parayı kıracağız yani parayı. Acıktık, fakir hissediyoruz. 86 dolarımız var. Şimdi hemen yemek söyleyelim gelsin. Belki ASMR artık çok sıkıyordur, oyuna falan geçebiliriz. Ama bilgisayarımız düşük arkadaşlar. Bilgisayarı güçlendirmemiz gerek. Baksana bu <laughs> ASMR'de harbiden çok fazla bir toksiklik var. Ve 500 takipçi olduk arkadaşlar. Yani bağışlar artık azalmaya başladı. Başvurdum. Bir gün sonra bana da şey yapacaklar. Enerjimiz bitti arkadaşlar. Yayın da bitti. Tamam. Hemen buradan arkadaşlar YouTube'a girelim. Video yükleyelim. Şunu koyduk, bunu koyduk. Bunu, bunu ve bunu. Bir mesaj geldi bize bu arada. Biz partnerlik başvurusu yaptık. Bakalım o kabul edildi mi? X'e bastım. 2 tane beceri puanımız var. Partner olmuşuz bu arada. Sipariş gelene kadar bir bakalım, göz atalım. Disket ne diyor? Merhaba, ortaklık başvurunuz için teşekkürler. Teşekkür ederiz mi? Teşekkürler. Kanalınızı inceledik. Ortaklık için uygun olduğunuzu düşünüyoruz. Kanalınıza kullanabileceğiniz ortaklık sistemini sizin için aktifleştirdik. Artık abone kazanabilir ve Dodo ortaklık dünyasının harika özelliklerinden faydalanabilirsiniz. Güzel. Bills gelmiş bize, yani faturalar. Ne diyor faturalarımız? Evet, ev kirası gelmiş. Görüntü kalitesi, ses kalitesi mesela bir tık düşürelim mesela burada. İlk abonemiz geldi bu arada. 5 dolar da bağış geldi. Bu arada yemek de geldi, hemen gidip yemeğimizi yiyelim. Bir de etrafı süpürelim hazır yayın açıkken. Merhaba sayın arkadaşlar, geldim. Yayın sırasında daha az enerji kaybedersiniz. Aldığınız bağış miktarı artar. Bak üstten gidelim biz. Güzel. Uyuyalım. OBS'den dur bir saniye. Öncelikle bir virüs taraması hemen yapalım. Hemen Apps'ten arkadaşlar şeyi kuralım, Smoke'u. Camper Strike diğerleri yok. Sadece bu var. Tamam, bunu indirelim. Tamam, oyun var. Buradan gaming diyelim arkadaşlar. Oyuna başlayacağız. Haydi bakalım ne olacak. Bilgisayarınız büyük ihtimalle oyunu kaldırmayabilir. Hata verdi arkadaşlar. RAM'ımız yeterli değilmiş. Arkadaşlar hemen gidelim, bir şey vardı. İkinci elci vardı. Belki oradan iyi bir RAM buluruz. Bizim RAM'ımız kaç? 2'di bu büyük ihtimalle. Monitörü söktüğümüz için artık öğrenemeyeceğiz. RAM 1 GB. Vay anasını. Sadece bir tane RAM soketimiz var bu arada. Burada şey vardı. Rehin dükkanı. Hemen oraya bir gidelim. Belki arkadaşlar orada bize uygun bir RAM filan, işlemci falan buluruz. Hediye almaya çalışalım. Bir tane top aldım, satın aldım. Yakala.
Ah be. Ama hasarı vermeye devam ediyoruz. Merhaba dayı. Bu ne? Kazı kazan. Dur sen şimdi onu bırak. Bu ne? Burada 1 GB RAM var. RAM'a gerek yok. Yok arkadaşlar, bu adamda bize uygun bir şey yok galiba. Pixel Force Basic. Şimdi bizim ekran kartımız bu mu? Ben hiç bakmadım. Bence odur ya. Bir tane kazı kazan alalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, kazıyoruz. Evet, başı tuttuk. Biz gidelim batmadan. Biz arkadaşlar bir tık parayı arttıralım. Ondan sonra şey yapalım. İyi bir RAM alalım. Oyunlara geçelim. Oyun yapamıyoruz çünkü şu anda. Yayını başlattık arkadaşlar. Hemen bir abone geldi başlatır başlatmaz. Yorgun hissediyor. Oğlum ne yaptım biz? Altı üstü buraya geldik. Ne ara yorgun hissediyoruz? Yayında yatsak bir sıkıntı olur mu acaba? Bir uyuyalım arkadaşlar. Yayın durmuş otomatik olarak. Paramızı alamıyoruz Donate Lab'den. Stres seviyemiz bayağı yüksekte. O yüzden ne yapıyoruz? Tuvalete girelim. 71 abone oldu, iyi. Bir tane sipariş etsek yeter aslında. Acaba Rohin o ne lan? <laughs> O rehin dükkana bir daha şimdi gitsek ne olur arkadaşlar, yeni şeyler getirmiş mi getirmemiş mi? Mesela girelim. Benim ekran kartım evet, ekran kartım o adamla aynıymış. 310 4 GB, hemen bunu alalım. Güzel geliyor arkadaşlar. Artık oyun yayınları yapacağız. Hemen arkadaş sipariş geldi, hemen gidelim. Çok iyi be. Şimdi bu burada kalsın, yayın bitsin. Bunu takacağız. Yayını değiştiremiyor muyuz lan bunun? Sesin ananı satayım. Kedi sesi. Şunu yapalım biraz. Tamam. 18 dolar iyi para bu arada. Yorgunsun. Yorgun, yorgun gibiyiz arkadaşlar. Hemen yayını durduralım. Hemen şu videoyu YouTube'a yükleyelim. Ve RAM'ı değiştirip oyunlara geçelim arkadaşlar. Mesela bunu aldık. Kurulum dedik. RAM'ı söktük. Elimizdekini oraya taktık. 10 numara 5 yıldız. Ve elimizdekini de gidip rehin dükkana satabiliriz. Bu arada yemeğe neden yediğimi sorarsanız arkadaşlar, yemekler bozuluyor. Bozulduktan sonra bizi hasta ediyor, o yüzden yedim. Bozulmasın diye. Bunu açmam gerek. 45 dolar, onu açmam gerek arkadaşlar. Onu açarım büyük ihtimalle. İlk başta bir iki tane yemek sipariş edelim. Aa 8'miş lan bu, 6 değilmiş. Tamam, bu 8 yaparız bu sefer. Diyorum acıktık lan. Oğlum araya sıkıştım. Hemen bunu alıp şuraya koyalım. OBS'yi açalım. Virüs taramasını açalım. Gaming diyelim. Smoke'u açalım. Oyuna girelim. Yayını başlat. 10 dolar iyi. Tamam arkadaşlar, eşleştiriliyor. Bakalım ne olacak. Bunları seçelim. Ananı satayım. C'ye basıp mouse kapattım. Ne oluyor anasını satayım. Bağış falan geliyor da bu arada. Şimdi bayağı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ne sürekli ölüyorsun da ölmedim anasını satayım. Bunları banlayalım bu arada. Aa bir tanesini vurduk lan. Oğlum beni vuruyorlar. Öldüm anasını satayım bir saniye ya. Ne oldu şimdi? Oyun yayını yaptık da biz çok bir şey oldu mu yani?
Yine öldük. <laughs> Donate'lere bakalım. Bayağı bağış gelmiş de. Yan paneli kapatamıyor muyuz? Yani oyun yayını çok sıkmıyor sıkıyor gibi galiba. Arkadaşlar galiba oyun yayınlarında biz çok fazla gelir elde edemeyeceğiz. Hemen just chatting yapıp değiştirelim. Merhaba arkadaşlar, artık oyun yapmıyoruz. Hemen şunu kapatalım. Yeni arkadaşlar artık internetimiz güçlü. Şimdi hemen donate geldi, interneti yükselttik. Şimdi ne yapacağız? 30 FPS yapsak güzel. 30 FPS. 60. 60 olmuyor, tamam 30 oluyor. 720p o da olmuyor. 4400 böyle bitme olur ya. Drop dur biliyorum. Oğlum biliyorum drop şu anda, durun. Arkadaşlar artık yayınımız daha kaliteli bir durumda. Ses seviyemiz de yüksekte. Kamera yükselsek daha mantıklı olabilir aslında bir ara. Mikrofon mesela ya da kamera. Biz ne almıştık kamera olarak? Şunu almıştık. Kameramızı da biz yükseltmedik hiç. Ya da mesela mikrofonlar ne kadarmış? Biz şunu almıştık galiba. Bunu alabiliriz. İlk başta biz şunu alıp kameramızı yükseltelim diyorum. Artık daha fazla para geliyor da. Durun bir saniye hemen şunu. Kaç oldu bizim yeteneğimiz? 10. Güzel. Hemen şunu açalım arkadaşlar. Açtım. Güzel. Artık daha fazla bağış alırız diye düşünüyorum. Aldık bile sayılır. Oğlum toksiklik <laughs> seviyesi bayağı yüksekte lan. 18 güzel. 15. Oğlum artık daha fazla bağış gelmeye başladı lan. 1K takipçi oldu. Vay anasını satayım. Arkadaşlar 24 dolar. Şu anda aldığım en yüksek bağış herhalde bu. 31. Oha. Şu anda aldığım en bağışlar artıyor artıyor. 18. Hemen bir kamera alalım. Dur lan bu ne? 336. Bunu alalım arkadaşlar. Hemen gelsin. Fakir hissediyorum ama kendimizi yükseltmeye çalışıyoruz ha. 27 dolar. Bağış alma sıklığınız artar. Güzel, bunu açarız. Biz paketi almaya giderken de dosya yemeyelim yani. Şöyle bir kameramız oldu. Tuvalete gitmelisiniz diyor. Mikrofonumuzu da yükseltmemiz gerek. Önümüze gelen bize mikrofonumuza sövüyor. 150 dolar iyi. Şu anda cebimizde 250 dolar oldu. Hatta bir tane premium satın alalım diyeceğim. Günde de olsa artık para kazanıyoruz. Evet, premium'u alalım. Size mikrofon olarak şunu alabiliriz. Aldım arkadaşlar premium'u. Artık bunu kapatabilirim. Stres seviyemiz şu anda bayağı yüksekte arkadaşlar. Biz gidip duş alalım. Belki stres seviyemiz düşer. İnşallah yan kapanmaz biz duş alırken. Kapanır mı lan ya da? Kapanmadı, güzel. Açlığımız bastırıyor bizi. Yemek yok. Enerjimiz düştü gibi bir şey herhalde ya. Bitti sayılır. Tamam. Ne kadar paramız var? 300'e diyelim. Hatta şunu da alalım. 300 olsun. Tamam.
335, 364 olsun, direkt şunu alalım anasını satayım. Bu ne? 405'e. Şimdi bende 335 var. 335'imiz var şimdilik. Ama biraz daha biriktirip şunu alabiliriz. Ama bu da var diyor. Ne diyor bu? 420 yapıp şunu alalım arkadaşlar. 432. Aldım bunu, gelsin. Hemen kalkalım arkadaşlar. Siparişimiz geldi. Şunu hemen alalım. Güzel. Güzel kaliteli mikrofon ve kameramız oldu. Yayını durdurabiliriz hatta burada. Güzel. Paramızı da alalım. Dodo'ya girdik. Ne diyor? 260 dolar gelecek. Tamam. Şimdi kamerayı bir kaldıralım. Artık kaliteli bir kameramız var. Ters koyduk. Mikrofonu bir kaldıralım. Artık daha kaliteli bir mikrofonumuz var. Onu da ters koymuşuz anasını satayım. Artık uyuyabiliriz arkadaşlar. Artık çok fazla para kazanmaya başladık. Zengin olduk gibi bir şey yani diyebiliriz. Yeni kamera ve yeni mikrofonumuzla yayın yapacağız. Ama arkadaşlar tabii de bir sonraki bölümde yapacağız. Bu bölüm bitti arkadaşlar. Gayet güzel bölümdü. Gayet gayet eğlendim arkadaşlar ben oynarken. Tabii de arkadaşlar ilerlemeye devam ediyorduk. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle daha çok para kazanacağız ve daha iyi yayıncı olacağız artık. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.